Ramayana Park'a geldik. Şu şekilde bir giriş var. Yolda da girerken çok tatlı şeylerini yapmışlar. Harfleri yazmışlar böyle tek tek. Bunun yolu çok güzel arkadaşlar. Yolda da bir tane Castello de Bellaccio diye bir tane yer gördüm. Hayran oldum. Otel sanırım. Ama dehşet güzel bir yerde. Araba kamerasından çektim. Umarım bu videoya ekleyeceğim. Giriş internetten alırsanız daha ucuz. Bilginiz olsun. İnternetten alınca yedi yüz doksan dokuz. Buradan alınca daha pahalı. Bilginiz olsun. Bir de burada eğer sizin, e, kalma hakkınız varsa, yani ya-, yaşıyorsanız burada eğer, e, yerel halk biletinden alabiliyorsunuz isterseniz. Arkadaşlar girişte şöyle bir dükkan karşılıyor sizi. Buradan isterseniz eğer kıyafetiniz yoksa buradan kıyafet alabiliyorsunuz. Şunlar dışarıda yüz baht, burada iki yüz baht. Mukayese yapabiliriz. İçecek de bu arada girmemize izin verdiler. Kasadan da isterseniz arkadaşlar şey yükleyebiliyorsunuz. Kart yükleyebiliyorsunuz ama ben şimdi yüklemedim şu anda henüz. Bir bakalım, görelim içeriği nedir ne değildir. Fiyatlar nasıldır ona göre yükleriz. Havlu mavlu da isterseniz buradan kiralayabiliyorsunuz. İsterseniz şöyle bungalovlardan da kiralayabiliyorsunuz. Arkadaşlar üstümüzü değiştirdik. Soyunma odalarından şimdi geçiyoruz. Kabana fiyatlarını falan çektim. Ee, kabin fiyatlarını çektim. Bütün ekstra ödeyebileceğiniz bütün fiyatları çektim. Buraya biletleri internetten almanızı öneririm. Ramayana Park'ın internet sitesi var. Bu internet sitesinde biletler yüz baht daha ucuz. Ee, oradan almanız sizin için avantajınızadır. Aynı zamanda buraya shuttle bus varmış. Ona da bakarız internetten, nasıl olduğuna yazarım. Size isterseniz shuttle bus'la da gelebilirsiniz ama ben arabayla gelmenizi öneririm. Daha rahat, e, edersiniz. Shuttle bus'ın ücreti yüz yirmi bahtmış ama nereden nereye onu bilmiyorum. Bu da parkın haritası arkadaşlar. Saat birde parti varmış. Sanırım biz onu kaçırdık. Şurada da etkinlikler yazıyor. Burada katılacağınız etkinlikleri de buradan bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Giriş yapıyoruz. Şurada güzel büyük bir tuk tuk yapmışlar. Restorana daha gitmedik henüz ama içecek fiyatlarını size söyleyeyim arkadaşlar. Beverage dediğimiz Coca-Cola'ymış, Sprite'miş. Bu tarz içecekler elli baht. Bizdeki water parklara selam olsun. Burada çocuklar için ayrı bir alan yapmışlar. Bu kısım güzel olmuş açıkçası. Güzel bir su kaynağı. Evet, şurası güzel yapmışlar. Şimdi biz de keşfe çıktık açıkçası. İlk önce bir keşfedeceğiz. Belki birkaç tane kaydıraktan kayarız. Ondan sonra bir yemek yiyeceğiz. Çünkü en son akşam yedim ben. Şu an saat bir, bir buçuk gibi.
Evet, köpük partisinin olduğu yer burası herhalde. Çünkü köpüklü bir havuz görüyorum ileride. Köpük partisi şuymuş arkadaşlar. Ama daha sanırım başlamamış bu henüz. Çünkü bu kadar köpükle köpük partisi olmaz. Köpük makinesi şurada. Evet. Daha henüz başlamamış. Şu an D J kısmı var büyük ihtimalle. Aynen, bir tane daha köpük makinesi getiriyorlar. Saat ikide başlayacak. Köpük partisi başlayana kadar yemek yiyelim dedik. Burada Western food, İtalyan pizza falan varmış. Şimdi bakalım pizzalar ne kadar? Evet, pizzalar beş yüz baht falan. Small üç yüz yirmi, hamburgerler iki yüz üç yüz baht. Yani o kadar fiyatlar yüksek değil. Izgaralar var üç yüz baht. Makarnalar var iki yüz kırk falan. Thai food var yüz otuz falan. Evet, fiyatlar dışarıya göre yüksek ama öyle çok da aşırı bir yüksek değil. Evet, yeniden selam arkadaşlar. <laughs> Yemeği şimdi hallettik. Siparişimizi verdik. Yemeğin hazır olmasını bekliyoruz. Yemeğe benim menüm üç yüz kırk dokuz baht tuttu. Şöyle göstereyim. Yani ne kadar çıkıyor kamerada bilmiyorum ama. Hatununkisi de yüz yetmiş dokuz baht tuttu. Su otuz bahtmış. O bir şey istedi. Pilav ve domuz eti. yüz kırk dokuz baht. on ikisi yüz yetmiş dokuz. Ben de hamburger menü aldım. üç yüz kırk dokuz baht. Yani toplamda beş yüz baht gibi bir tutara. Bakalım ne kadar kalmış paramız. sekiz yüz baht yüklemiştim ben. iki yüz yetmiş iki bahtım kalmış. Yani beş yüz otuz baht gibi bir tutar yapıyor. Bu da Türk parası kaç para yapar dersiniz eğer beş yüz lira falan yapıyor. beş yüz liraya iki kişi yemek yemiş olduk. Evet, bu biraz pahalı bir fiyat. Yani Tayland standartlarına göre pahalı. Ama bir su parkında yemek yediğinizi düşünürsek eğer, e, pahalı değil. Onu net olarak söyleyebilirim size. Çünkü bizdeki su parklarında sanmıyorum herhalde beş yüz liraya iki kişi doyabilsin. Tabii burada avantaj şu: Tayland yemekleri her zaman için daha ucuz Batı yemeklerine göre. Burada fish and chips gördüm ben. Yani hamburgerin boyutu ne kadar bilmiyorum ama fish and chips mesela koca bir tabaktı, şöyle bayağı büyüktü. Ama çok fazla şey olmasın diye, yani kızarmış falan oluyor ya. O yüzden istemedim onu. O da aynı fiyattı mesela. Yani üç yüz üç yüz elli baht. Aynı fiyat. Ee, pizza yemenizi önermem. Pizzalar pahalı çünkü. dört yüz baht falan büyük pizzalar. Küçüklerde üç yüz baht. Pizzalarda şöyle olabilir sadece. Büyük pizza alıp böyle yarım yarım yiyebilirsiniz ama şimdi ben de Hatun da açken sınırlarımız olmadığı için, yani bizim Instagram'dan takip edenler bilir. Sofralar çok zengin oluyor. O yüzden e, pizza olayına giremedim hiç. Çünkü büyük pizzayı alıp doymama ihtimalimiz vardı. Ondan sonra bir küçük pizza daha alırsak eğer bizim için facia olabilirdi. Bu vesileyle şu güzel köşeden, şu restorantan sizden bir abonelik isteyeyim arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız eğer, e, ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Başka bir şey var mıydı söylememiz gereken? E, bir de yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Bir de bazen çok konuşuyorum biliyorum. Ama videoları sonuna kadar izlerseniz de çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Köpük partisi böyleymiş arkadaşlar. Ama biz katılmayacağız. Böyle dışarıdan eğlenenleri izlemek daha mantıklı. Ya biraz dağınık yapmışlar sanki. Buraya obamızı kuracağız bir yere. Biz de eğlenceye dahil olacağız. Kabanalar da bunlar arkadaşlar. Şurada dalga havuzu var.
Tayland'ın en büyük su parkı. Lazy River var. Eşyalarımızı dolaba koyacağız ve ondan sonra bu kaydıraklardan keyif almaya başlayacağız. Dışarıda bırakabilirsiniz. Çoğu turisti gördüm ben. Eşyalarını bırakmışlar dışarı ama şimdi ne olur ne olmaz. Şimdi bizim hatun soyunma odalarına kısa bir yol buldu. Bu iyi oldu açıkçası. Hemen şimdi dolaba bırakacağız eşyalarımızı. Sonra bu beni bugün son görüşünüz olabilir. <laughs> Bir de çıkarken buradan görebilirsiniz. Çünkü keyif almaya başlayacağız artık Water Park'tan. Burayı size tanıttığım için mutluyum. Dönerken bir de son video veda videosu çekeriz. Burası hakkında deneyimlerinizi size paylaşırım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, keyifli bir günün ardından artık Ramayana Water Park'a veda ediyoruz. Size şimdi deneyimlerimi anlatacağım park hakkındaki. Buraya mutlaka bir tane havluyla gelin arkadaşlar. Çünkü havlu için yüz baht para istiyorlar. iki yüz baht da depozito istiyorlar. Bilginiz olsun. Birincisi bu. Yemek konusunda endişelenmenize gerek yok. Burada yemek yiyebilirsiniz. Yemek fiyatları uygun. Su otuz baht. Ya hamburger menü üç yüz elli baht. Ee, ama ben hamburger menü yemenizi önermem. Çünkü çok fazla lezzetli değildi. Fish and chips vardı ya o size gösterdiğim büyük. Ondan yiyebilirsiniz. Kaydıraklara gelince arkadaşlar, kaydıraklar efsane gerçekten. Benim e, şimdi fotoğraflarını mesela buraya koyarım. E, benim en favorim birinci sıradaki e, kaydırak şu. Onun fotoğrafını şuraya koyacağım. İkinci sıradaki kaydırak şu. Ve üçüncü sıradaki kaydırak da şu olarak size önerebilirim ama sizin favorileriniz farklı olabilir. Eğer siz de gelirseniz ve buraya girerseniz mutlaka mutlaka siz de yorumlara yazın hangi kaydırakların favori olduğunuzu. Giriş parası konusunda şöyle bir e, ipucu vereyim size. Ben burada yaşadığım için burada dediğim gibi iki tane fiyat farkı var. Tay vatandaşlarına ve burada yaşayan ekspatlere özel bir fiyat var. E, bir de yabancı turistlere özel bir fiyat var.
E, bu yüzden bu ikisinden birini isterseniz seçebilirsiniz siz de ama burada yaşadığınıza dair herhangi bir evrak belge sormuyorlar. Yani yanınızda bir Tay vatandaşlık varsa eğer burada yaşadığınıza dair herhangi bir şey sormuyorlar. Yani iki yüz üç yüz baht kâr edebilirsiniz böylece. Ayrıca bu şekilde giriş yaptığınızda size bir tane de soyunma dolabı veriyorlar. Bu soyunma dolabı önemli. Çünkü biz bütün eşyalarımızı oraya koyduk ve kaydıraklarda free bir şekilde kay-, kaydık. Ee, ama siz eğer bunu yapmak istemiyorsanız mutlaka şu satılan böyle mavi kaplı şeyler var. Telefon kapları var. Suya dayanıklı. Onun da fotoğrafını şuraya koyarım. Ondan mutlaka alın. Buraya Pattaya'dan nasıl gelinir? Bu konu hakkında da biraz araştırma yapıp onu da video açıklamalarını yazacağım. Genel olarak anlatacaklarım bunlar. Hatun çekiyor videoya. Şu an biraz sıkılmaya başladı. Ondan dolayı çok uzatmayacağım lafı. Eğer ki daha ekleyeceğim şeyler olursa fotoğraflar eşliğinde kayıt, video kaydı yapacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. It's never too early or late to start, to rise up and shine.